Herkese yeni videodan selamlar arkadaşlar. Bu videoda biraz eğlendik. Artımızı bastık. Efsun da attık birkaç tane, fazla olmasa da. Bu videoda pek içerik yok arkadaşlar. Niye derseniz ticaret videosuna hazırlanıyorum. O yüzden pek önem veremedim. Çekilişi de açıkladım bu videoda. Onu da videonun sonuna doğru görebilirsiniz. Videoya geçelim. İyi seyirler. Bir arkadaşımız Honda isimli bana taş sanat kitabı atar mısın dedi. Ben de atarım dedim. Böyle kalp atalım. Böyle yazalım buna da. İtemi ver diyeyim. Böyle taş sanatını atalım arkadaşa. İki tane var zaten elimizde. Baltası varmış. Şekil şukul yapıyor sanırım. Şöyle alalım baltayı. Attım, temizledim. Bıraktım adamın üstüne. Ne kadar diyelim, ne kadar vereceğim. Eyvallah diyelim. Arkadaşa hayırlı olsun. Önemimizi de aldık. Güzel para. Şöyle tekrar bir daha atar mısın dedi. Birini yakmış yine. Hemen atalım. Paralar gelsin diyelim. Şöyle bırakalım. Biri kırılmış yine. İki atalım. Önemimizi koysun. Hemen alalım. Güzel. Bakalım taş kırıldı mı kırılmadı mı? Sonucu soralım. Sonuç ne oldu diyelim. Cam yok. Demek ki taş arıyor. Neyse bakalım. Video devam. Evet arkadaşlar, şöyle 7 tane anka ayakkabı, 8 tane de siyah çelik topladım. Zırhçının yanına da geldim. Kelimizin yanına her zamanki gibi. Böyle bir kumar oynayalım dedim. Zaten bu videoda fazla bir şey yapmayacağım çekilişi açıkladığım için. Ticaret videosu çekiyorum. Haberiniz olsun, böyle düşük bütçeli olacak büyük ihtimal. Büyük ihtimalle öyle olacak yani. Şöyle ilk artımıza başlayalım. Siyah çeliğimize artımızı basalım. Böyle bol bol geçmesini ümit ediyoruz. Başka bir şey istemiyoruz zaten. Şöyle ilk artımızı güzel. Bak bak, bir de bir geldi. Siyah çeliği artı 8'e bugün ilk kez mi geçirdim bilmiyorum yani. Bayağıdır geçmiyordu artı 8'e. İkinci yandı, sağlık olsun. Şöyle hemen üçüncüyü deneyelim. Buraya bayağı bir para verdim. Gitti yani, biraz paramız gitti buraya. Şöyle denemeye devam. İnşallah artı basmalar yeter. Tam emin olmayarak aldım yani. Şöyle artı 8'e bir diye deneyelim. 2'de 4'te 2 yaktık. Bu da gitti. 5'te 2. Devam edelim. Şöyle 6'da 3 geliyor mu? Yarı yarıya gitsin, güzel olur. Olmadı. Şu ikisinin de geçmesi lazım duruma göre. Hadi bir tanesi geçsin de biz kurtaralım. Sağlık olsun. Bunu da yakacak. Efsun'u almışız. Dikkat etmemişiz. Efsunsuz alsak daha iyiydi aslında.
Sağlık olsun. Şöyle ayakkabılarımıza gidelim hemen. Aynen kuyumcu da burada. Sancak kuyumcusu şeysi, zırhçısı yaptı. Bakalım bu neymiş? Koprades. Ayakkabıcı hemen kuyumcusu ne yapacak şu ayakkabıları? Şöyle 7 postu falan yeter mi bilmiyorum. Almış 20 tane almışız, yeter. Güzel. İncimiz de var herhal. Var. Şöyle ilkten başlayalım. Gitti. Zorlayacak belli. İkinci de gitti. Bugün full batıştayız. Duruma göre. Şöyle bir tane daha saldım. Allah Allah. İnsan bir tane geçirir ya. Kuyumcuya bak. Hay ben senin diyoruz. Mükemmel oluyor. Şurada başka kuyumcu var. Ona gidiyorum ben. Sen kal burada. Gerçi bu da doğru. Bu fake boğaymış. Fake boğanın kuyumcusuna varalım. Hadi bakalım. Senden şans bekliyoruz. Bu da yakıyor. Sanırım bir tane bile geçmeyecek. Güzel, yak yak, hepsini yak. Hepsi sana gitsin. Hepsi. Al bakayım. Allah Allah. Niye geçirdim bunu ya? Ayıp ettin bak. Şöyle tekrar zırhçımızın yanına varalım. Bizi mafiden kuyumcu şu. Bir tane bile geçirmedi. Şuna hiç varmayın. Gitmeyin yani. İlk zırh denememizi yapalım. Bakalım var mı? Var. Güzel, kankırmızı da var. Bayağı inci topladıydım. Art 9'a çok geçerdi. Maşallah var yani. Dünya kadar geçmiş. Var olsun sağ olsun diyelim. Ve ilk 9 denememiz yandı. Bir tane art 9 almamız lazım. Paranın yarısını kurtarırsak kurtarırız. Yoksa bitti yani. Güzel ya. Hiç yoktan para eder bu. 70-80 eder büyük ihtimal. Art 9 zırhımız oldu. Bir de bu geçerse değme keyfimize. De zor yani, bu çok zor. Patır patır yaktı. 7 tane ayakkabı vardı sonuçta. Dünyanın kankırmızı incisini topladık. Allah'tan pahalı bir şey değil yani. Yine lazım olur, yine deneriz de. Bu ayakkabının geçmesi lazım aslında. Şöyle sesi de açayım. Dur bakayım, şuradan seslerden açayım. Karıştırıcı da kapalıdır. Aynen öyle. Hemen şuradan bir sistem seçeneklerine girelim. Gelmiştir sanırım ses. Şöyle basıyorum. Sesi duyacağız. O mükemmel seslerden hangisini duyacağız acaba? Hadi bakalım. Geliyorsan iyi olur. Yollaysan iyi. Hadi bakayım. Püf sana ya. Gitti, bu da gitti. Neyse. Sağlık olsun. Bir tane art 9 oldu, hiç yoktan basmadık demeyiz yani. O kadar şey gitti ama hayırlı olsun diyelim.
Evet arkadaşlar, şu 400 ay işini açıklayalım artık. Vakti geldi. Sitemize girelim. Buradan winners draw diyelim. Bakalım kim kazanacak. Şuradan da tıklayalım ki sonradan abone iptal edenler çıksın. Onlar katılmasın çekilişe. Hadi bakalım. Kime çıktı, şanslı kim? Sercan Şentürk şanslı. Ben arkadaşa Gmail'den ulaşırım. Hayırlı olsun. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu benim şamanım. 75 level yeni kastım sayılır. Böyle skill'leri M3 M4. Hazır buna girmişken de göstereyim dedim. Niye girdiğimi de anlayacaksınız birazdan. Hazır girmişken şunları da okuyalım. Yandı. Bu da yandı. Sağlık olsun. Şöyle biyoloğumuzu da verelim. Yeni kastım zaten, fazla ilerlemedi. Bu da yandı. Hepsi yandı. Güzelsin şaman. Yaktı yine ortalığı. Bu arada M3 ve M4 skill'leri var. Bu da yeni master oldu. Bu olmadı daha. Hayırlısıyla yapacağız. Liderlikte okuyorum. Daha 5 oldu da ilerleteceğiz. Yavaş yavaş ilerliyor. Şimdi gelelim bu çara niye girdim? Geçenlerde bir şöyle ticaretten vereyim. Böyle bir malahit plaka dek geldi. 5 efsun hazır. 3 taşlı falan. 30 M'ye kurmuş. Çok ucuza dek geldi. Bunda da hazır yeşil efsun var. Bunu bir değerlendireyim dedim. Hemen affetmem yani. Efsun'u çakarız. Şuradan 3 tane olması lazım. Aynen 3 tane var burada. Bunu buna atacağız artık. Şansımıza ne gelirse. İlkini aynen attık. Şöyle ne bekliyoruz buna? HP absorbe, HP artı STR, tabi uçuk bir şey de. HP artı HP absorbe gelse güzel olur. Para eder hiç yoktan. Tamamen değişmeli ki çöp bir şey gelmiş. Bakalım aynen büyü filan fistan. Çöp ya. Bir tane daha atalım. Rüzgar da olur. İşime yarar. Yarayabilir yani, satabilirim. Şöyle baktım. VS'lik de olsa güzel olabilir aslında. Tamamen çöp. Şansım yok bugün herhal. Zırhları yakmamdan belliydi, zırhlı ayakkabıyı. Bayağı çöp gidiyorum. Zaten hiçbir BK'sı da falan da geçmedi. Benim bugün mahvetti oyun. Bugün full zarardayız. Hadi bakalım, sonuncuyu da attık. Artık bunda bir şeyler gelmesi lazım. Yani 3 tane efsun harcadım sonuçta. HP görmedim daha da önemlisi HP yok yani. Nalet bir zırhımış demek ki bu, HP de gelmedi. Bir bakayım ben. Daha efsun vardır inşallah, var diyelim yani. Onları bulursam atarım.
Neyse arkadaşlar, şöyle baktım, araştırdım, efsun bulamadım. Bu da böyle kalsın şimdilik. Bulurum ben efsun buna. Olmadı çark asarız. Bunu efsunlamayı deneriz yine. Videonun da burada sonuna gelelim. Fazla uzatmayalım. Ticaret videosuna hazırlanıyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp özellikle de abone olmayı unutmayın.